Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler. Bu hafta 5 Mart'ta Başak Burcu'nun 14 derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay özellikle tabii ki Başak Burcu temalarını günlük yaşamımıza biraz daha dahil edebilir. Hem toplumsal yaşamımızda, toplumsal kavramlarda hem de günlük hayatımızda Başak Burcu enerjilerini daha yoğun hissetmemiz mümkün. Özellikle iş, çalışma, hizmet, eğitim, sağlık, hijyen, düzen, verimlilik gibi konularda önemli farkındalıklar kazanmamız, bu alanlarda gelişmeler olması mümkün. Daha fazla haberler duyabiliriz örneğin. Ay Başak Burcu'ndayken hem sinir sistemimiz hem sindirim sistemimiz biraz hassas olabilir. Dolunay dönemleri ayın enerjisinin üzerimizde yoğun olduğunu düşünürsek sağlığımıza da biraz daha özen göstermeliyiz bu hafta içerisinde. Özellikle sindirim sistemi hassas olanların daha dikkatli olması gerekiyor. Beslenmemize, dinlenmemize, günlük rutinlerimize biraz daha özen gösterelim. Genel olarak günlük rutinlerimizi bir gözden geçirebiliriz, diyetimizi bir kontrol edebiliriz. Bu alanlarda düzenlemeler yapabiliriz. Özellikle değişken grup burçlar için biraz daha etkiler yoğun olabilir. 3-5 Mart arası doğan balık burçları, 5-8 Eylül arası doğan başak burçları, 3-6 Haziran arası doğan ikizler burçları, 4-8 Aralık arası doğan yay burçları için bu Başak Dolunay'ı yaşamlarında değişimleri, dönüşümleri tetikleyebilir, yeni kararlar alabilirler. Onları mutsuz eden ya da geçerliliği kalmamış, artık kendilerine fayda sağlamayan bazı konuları yaşamlarından çıkarabilirler. Yeni girişimler, yeni başlangıçlar için daha kararlı adımlar atabilirler. Dolunay dönemlerinde, yeni ay dönemlerinde başlamış bazı iş ve girişimlerimiz biraz daha sonuçlanabilir, daha görünür hale gelebilir. Kararsız kaldığımız konular netleşebilir, farkındalığımız artabilir. Bu dönemlerde özellikle bir 15 gün öncesini düşünmek gerekiyor yeni ay dönemini veya Ağustos sonu Eylül başlarında yapmış olduğumuz bazı girişimler varsa, Başak yeni ayı döneminde başlamış girişimlerimiz varsa bu Başak Dolunayı döneminde onlarla da ilgili sonuçlar almamız mümkün. Hızlı gelişmeler olması mümkün. Dolunay süresince Koç burcunda ilerleyen Venüs, Mars, Uranüs biraz da ateş enerjisinin yoğun olduğunu gösteriyor gökyüzünde. Jüpiter'in yapacağı, Venüs ve Uranüs'le yapacağı üçgen açılar sürpriz ve hızlı kavramları karşımıza çıkarabilir. Plüto ve Venüs arasındaki kare açı, Güneş'in Plüton'la yapacağı olumlu açı, güçlü dönüşümler konusunda bizi destekleyebilir. Bazı önemli yardımlar da almamız mümkün. Güvenebileceğimiz otorite kavramları özellikle onlardan da önemli destekler almamız mümkün bu dolunay döneminde.
Evet, önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz